Merhaba sevgili çocuklar, Konuk Öğretmen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf Türkçe ders kitabımızdan İyilik Yap, İyilik Bul metninin cevaplarını yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Kimlere iyi insan denir? Öncelikle bununla başlayacağız. Kimlere iyi insan denir? Çevremizdeki iyi insanlara örnekler veriniz. Yapabileceğiniz iyilikleri kavram haritasında yazınız demiş. İyi, iyi insan denilen kişiler dürüst, yardımsever, saygılı, hoşgörülü, sözünde duran, başkalarının haklarına saygı gösteren ve kimseye zarar vermeyen kişilere iyi insan denir sevgili çocuklar. Peki yapabileceğiniz iyilikler neler? İnsanlara karşı yapabileceğimiz iyilikler neler? Yaşlılara yardım etmek, arkadaşlarımızla eşyalarımızı paylaşmak, hasta insanları ziyaret etmek, küçüklere destek olmak, ihtiyacı olanlara su vermek, insanlara karşı yapabileceğimiz iyiliklerden birkaçı iken hayvanlara karşı yapabileceğimiz iyilikler neler? Sokak hayvanlarına ve e, sokak hayvanlarına yemek ve su vermek, kuşlar için e, yem bırakmak, su bırakmak, e, bunlar hayvanlara karşı yapabileceğimiz iyilikler. Herhangi yaralı bir hayvan varsa veterinere götürmek gibi olabilir. Bitkilere karşı yapabileceğimiz e, iyilikler ağaç dikmek, çiçekleri sulamak, çimlere basmamak, doğayı kirletmemek, fidanları korumak gibi e, yapabileceğimiz iyilikler de olabilir. Peki e, hemen geri gelelim. E, başlığı ve görseli inceleyip metnin konusunu e, belirleyiniz diyor. Başlık iyilik yap, iyilik bul olduğuna göre buradaki görüyorsunuz görsellerde de iyilik yapan insanları e, görüyorsunuz. Peki bakalım tekrardan bir daha. Metnin konusu iyilik yapmanın önemi ve iyilik, iyiliğin insanlara, hayvanlara ve bitkilere faydası olabilir e, diye düşünüyoruz. Şimdi metnin noktalama işaretlerine dikkat ederek bir kere okuyalım. İyilik yap, iyilik bul. İyilik birine karşı birine karşılıksız olarak yardım etmek demektir. Gönlü geniş, ahlakı güzel insanlar iyilikte birbirine yarışırlar. Rengarenk çiçekler, bol meyveli ağaçlar, ufacık tohumların büyümesi ile olur biliyorsunuz değil mi? İşte iyilik aynı bu küçük tohumlar gibidir. Bir iyilik yaptığınızda iyilik tohumunu toprakla buluşturmuş olursunuz. İyilik yapmanın verdiği mutluluğu hisseden insan daha da daha da çok iyilik yapmak ister. Kendisine iyilik yapılan kişinin ise yükü hafifler, yüzü güler, o da başkasına iyilik yapmaya çalışır. Bir iyilik yenilerine sebep olur. Böylelikle iyilik çoğalır, mutluluk ve huzur dalga dalga bütün dünyaya yayılır. İyilikle dünyayı kucakla. İyilik sadece insanlarla da sınırlı kalmaz. Öyle geniş bir alana sahiptir ki iyilik yaparak bütün dünyayı kucaklarız. Hayvanlar, bitkiler, tabiat bizi bekler. Onlara iyilik yapalım diye. Mesela yazın kavurucu sıcaklarda bir bitkiyi sulamak, sokak hayvanları için bir kap su koymak ne güzeldir. Aslında ne kadar ne kolaydır iyilik yapmak, iyi insan olmak.
İyi insanlar iyi ki var. Çünkü böyle böylece iyilik var. Şerife Nihal Zeybek. Etkinliklerimize bakalım. Metnin konusunu yazınız. Okuma öncesi yaptığınız tahmin ile karşılaştırınız demiş. İyilik yapmanın önemi e, buradaki e, metnin konusu. Yaklaşık aynı şeyi söylemiştik biz de. Sözcük e, özgürlüktür. Koyu yazılmış sözcüklerin anlamlı cümlelerden hareketle tahmin ediniz. Cümlelerini sözcük anlamlarını yazarak tahminlerinizle karşılaştırınız demiş. Toplumda ahlak kurallarına uymak önemlidir. Ağabeyim ahlakı güzel insanlarla arkadaşlık eder. Toplumda ahlak kurallarına uymak önemliyse demek ki ahlak uyulması gereken, yapılması gereken doğru davranışlar olarak düşünüyorum ben. Tahminin iyilik davranışı güzel bir davranış olabilir. Peki sözlük anlamı nedir? Bir toplumun içinde kişilerin uyması gereken kurallar bütününe ahlak diyoruz. Peki e, huzur nedir? İyilik yapmak huzur veriyor. Denizi seyretmek huzur veriyor. Huzur o zaman yani mutluluk, e, böyle güzel his veren bir şeymiş gibi duruyor tahminim. Sözlük anlamına baktığımızda gönül rahatlığı, iç ve dış uyum, sükun diyebiliriz sözlük anlamı olarak. Peki metinle ilgili soruları cevaplayınız demiş. Güzel ahlaklı insanlar hangi alanda yarışırlar? Güzel ahlaklı insanlar iyilik yapma alanında yarışırlar. Dalga dalga dünyaya yayılan nedir? Dalga dalga dünyaya yayılan mutluluk ve huzur yayılır. İyilikler nasıl çoğalır? Bir iyiliğin başka bir iyiliğe sebep olmasıyla iyilikler çoğalır. İnsanlardan başka hangi canlılara iyilik yapılır? İnsanlardan başka hayvanlara ve bitkilere iyilik yapılır. Yaptığınız bir iyiliği anlatınız. İyilik yapmak size ne hissettirir? Evet, komşumuzun pazardan aldıklarını taşımasına yardım etmiştim. Ee, çok mutlu hissetmiştim kendimi bu davranışımda ve karşımdaki de mutlu gördüğümde yine mutlu olmuştum. Sizler de kendi fikirlerinizi yazabilirsiniz tabii ki. Metinde iyilik yapan insanlar özellikleri söz ediliyor. Bu özellikleri örnekteki gibi yazınız demiş. Metne göre iyilik gönlü geniştir, merhametlidir, yardımseverdir, nazik ve saygılıdır. <clears throat> Çevrenizdeki de, çevrenizdekilere iyi da, davranmayan bir arkadaşınıza neler söylemek isterseniz anlatınız. Konuşurken dinleyiciler ile göz teması kurunuz demiş. Çevrendekilere iyi davranmayan bir arkadaşına, arkadaşım lütfen başkalarına kötü davranma. Seninle oyun oynamak çok güzel ama iyi davranışlarda daha da güzel oluyor. Güzel sözler söylersek herkes mutlu olur. Hadi biz de arkadaşlarımıza iyi davranalım diyebiliriz.
Metinde eksik bırakılan cümleleri görsellerden hareketle tamamlayınız. Komşumuz Ayşe teyze apartmanımızın en yaşlı kişisidir. Kimsesi de yoktur. Komşularımız onu hiç yalnız bırakmazlar. Annem her yemek yaptığında bir tabakta da Ayşe teyzeye götürüyorum. Ayşe teyze kapıda beni elimde yemek görünce çok seviniyor. Çok sevinir diyebiliriz. Yusuf Çınar'ın evine resim yapmaya gitti. Yusuf boya kalemlerini evde unutmuştu. Yusuf'u üzgün gören arkadaşı Çınar kendi boya kalemlerini Yusuf'la paylaştı. Yusuf Çınar'a gülerek baktı. Her ikisinin de yüzünde mutluluk vardı. Hasan evlerinin önünde yürüyemeyen bir kedi gördü. Hemen babasına haber verdi. Babasıyla kediyi veterinere götürdüler. Veteriner kediyi muayene etti. Patisindeki yarayı temizledi ve sardı. Kedi Hasan'a doğru miyavlayarak teşekkür etti. Hasan çok mutlu oldu. Meryem, Zeynep ve Kerem farklı sınıflarda olan üç arkadaştır. Her biri farklı bir iyilik yapmıştır. İpuçlarına göre tabloyu tamamlayarak kimin hangi iyiliği yaptığını bulunuz diyor. Ee, koridordaki muz kabuğunu çöpe atan öğrencinin adı M harfiyle başlıyormuş. M harfiyle başlayan öğrenci e, Meryem. <clears throat> Peki ikincisinde iki C şubesine giden öğrenci kuşlara su vermiştir. Kuşlara su veren kişi o zaman kimdir? Kerem'dir. iki B şubesine giden öğrenci iki eli de dolu olan arkadaşına sınıf kapısını açmıştır. Bu da Zeynep'tir. iki B sınıfına gidiyor. Buradan da anlayabiliyoruz Zeynep'in iki B sınıfına gittiğini burada görüyoruz ve burayı işaretliyoruz değil mi? Peki metni okuyunuz, noktanın kullanıldığı, kullanıldığı yerleri inceleyiniz. E, metinde sıra bildiren sayılardan sonra nokta konduğunu ben ikinci sınıfa gidiyorum cümlesinde görüyoruz. Adım Arif <clears throat> cümle sonlarına konur, tamamlanmış cümlelerin sonuna. Okuduğumuz hikaye, şiir ve masal kitaplarını yeni okuyucularla buluşturmak için sınıfça bir sergi düzenleyeceğiz. Sergimizin adını arkadaşlarla paylaşmak güzeldir olarak belirledik. Ee, kitaplarımızı diğer sınıflardaki arkadaşlara hediye edeceğiz. Sergimiz sıfır iki nokta on iki nokta iki bin yirmi beş tarihinde saat on otuzda olacak. Sen de sergimize katılmak ister misin? Burada saatleri gösterirken dakika ve saati ayırmak için nokta kullanılır ve tarihlerin arasına da gün, ay ve yılı gösteren sayılarını birbirine ayırmak için de <clears throat> burada E, nokta kullanıldığını gördük. Peki cümlemizde paylaşmak güzeldir. Sergimizi düzenledik. Cümlemiz tamamlandığı için nokta koyduk. Sergiye katılan öğrenciler okumak istedikleri kitapları aldılar. Yine cümle tamamlandı. Nokta, noktadan sonra büyük harfle başlandığını da görüyorsunuz. Diğer sınıflara örnek olduk. Yine cümle tamamlandı ve büyük harfle başlandı. Ee, onlar da on beş on iki iki bin yirmi beş e, tarihlerde gün, ay ve yılı birbirinden ayırmak için nokta kullandık. iki bin yirmi beş tarihinde saat on bir sıfır sıfır on birde buraya yine nokta koyduk saat ve dakikayı birbirinden ayırmak için. Bir sergi düzenlemeyi planladılar nokta. Onlar sergilerine hangi adı verecekler? Burada soru sorduğu için soru işareti. Çok merak ediyorum nokta. Burada evet bu şekilde devam edelim. Dersimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.